Şeyde Nisaul Mu'minin kelimesi geçiyor. Ayet-i kerimede e, Ahzab suresinin elli dokuzuncu ayetinde Kulli ezvacike ve benatike ve nisail mu'minin, eşlerine, kızlarına ve müminlerin kadınlarına söyle. Şimdi bazıları bu nisail müminin işte evli kadınlardır falan diyorlar. Bunun kabul edilmesi mümkün değil. Bak işte orada kızlarına da var. Yani bu insanlar kelimelerle oynayarak birçok şeyler yapıyorlar. Şimdi ben bir önceki derste iyi ki herkes açıkça görüşlerini belirtiyor dedim. Bizim tarihimizde de teokrasiye benzeyen yönetim sistemleri hep olmuştur. Yani insanların hürriyetlerinin ortadan kaldırıldığı yönetim sistemleri hep olmuştur. Bu yönetim sistemlerinin oluşması için de çok kolay. Şu yirmi sekiz Şubat'ı hatırlayın. Meallerini değiştirenler, sakallarını, bıyıklarını kesenler, ne bileyim yani ben daha fazla layıkım diye yarışa girenler, neler neler. E şimdi halbuki hiç kimsenin ne kellesi uçuruldu ne bir başka bir şey yapıldı. Eski dönemlerde İslam adına idare ediyor adam devleti, işarette kişinin kellesini uçuruyor. Yani çok anormal devirler gelmiş.